Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin sevdiği kahvaltıların vazgeçilmezi mücver yapacağız. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. İlk olarak kabağımızı alalım. Bendeki kabak bahçe kabağı olduğu için biraz büyük. Kabuklarını soyalım. Kabuklarını soyduğumuz kabağı dilimlere ayırıp rendeleyelim. Rendelemiş olduğumuz kabaklara 2 adet yumurta katıp bir güzel karıştırmaya devam edelim. Karıştırdıktan sonra 1 su bardağı elenmiş unumuzu ilave ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuzunu ilave edelim. Evde maydanozum vardı benim. Bir tutam maydanoz katıyorum içine. İyice küçük küçük doğrayıp içine ilave edin. Ve bir avuç da yeşil soğan doğradım. Siz dilerseniz dereotu da katabilirsiniz. Dereotum yoktu, o yüzden katamadım. Yeşil soğan ve maydanoz ilave ettim. Yeşil soğanı ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Hamurumuz oldu. Kızgın yağda bir kaşık yardımıyla birer kaşık, çok dolu dolu olmasın, kalın olmasın, içi çiğ kalabilir. Birer kaşık yağımıza koyalım. Altlı üstlü pişirmeye devam edelim. Alt tarafı kızaran hamurları çatal yardımıyla ters çeviriyoruz ki diğer tarafı da kızarsın. Mücverlerimizi kızartmaya devam ediyoruz.
Kızaran mücverlerimizi peçete koyduğumuz tabağımızın içine alıyoruz. Mücverlerimiz pişti. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Şöyle bir içini açıp bakalım mücverlerimizi pişmiş mi? Gayet güzel pişmiş. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.